Merhabalar, Boston'daki Mimarlık ve Tasarım Merkezi'ndeyiz. Burada geleceğin teknolojileriyle şehirler nasıl değişecek, şehir hayatı nasıl değişecek bunları e, tanıtıyorlar ve burada çeşitli toplantılar yapılıyor. Şu anda da çekemiyoruz, camlı bir odada hemen arkada e, bir grup insan toplanmışlar ve geleceğin teknolojilerini e, konuşuyorlar, tartışıyorlar. E, Burada şimdi bu bölümde e, geleceğin elektrikli arabaları ve elektrik ihtiyacı ile ilgili olan bir çözüme, çözümden size bahsedeceğim. Evlerin üzerindeki solar paneller zaten hepimizin bildiği şeyler. Ama buradan elde edilen enerjiyle bu enerji akıllı bir grid'e gidiyor. Yani akıllı bir ağa gidiyor ve bu akıllı ağdan hem evin içerisinde yararlanılıyor bu elde edilen enerjiden ama hem de e, yollardaki şarj istasyonlarına elektrik veriliyor. Böylece yolun üzerine park etmiş araçlar wireless olarak e, bulundukları yerlerden e, elektrik alabiliyorlar ve akıllı e, ağ sayesinde nereden elektrik almışlarsa ona ödeme yapabiliyorlar. Bakın burada e, bir şey daha göstereceğim. E, bu resimde e, bir örnek yapmışlar. Siz yolun kenarına park ediyorsunuz. Bazıları connected olduğunda üzerinde işaret oluyor. Aslında wireless, hiçbir yere bağlı değilsiniz ama orada bir işaret çıkıyor connected diye. Burada bir işaret çıkıyor available, yani müsait diye. Siz available bir park alanına park ettiğinizde e, oradan e, belli bir saat e, durduğunuzda e, hiç bir yere bağlı olmadan wireless olarak e, enerjinizi alabiliyorsunuz arabaya ve devam edebiliyorsunuz. Müthiş bir teknoloji.